Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. GTA San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen gidelim, görevlerimize geçelim. O yerler ne kadar parlıyor öyle. Bakalım görev yapabilecek miyiz?
Yeah, nice and cold.
Sonunda.
Damn.
Man, what you doing? Digging graves?
Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
What things, fool?
My homie LB, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither.
I'm down. Let's roll.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
Damn. Man, you want some of this?
Nah, man, I'm cool on that. Where we going?
This tilt overlooking East Beach. Better yet, we better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed.
Yeah, I'm feeling that.
Yeah, that's it. That's it. Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look. Get in, fool.
Şimdi müzikli kısmı geçtik galiba. Hemen gidelim. Görevimizi yapalım.
Where is this old motherfucker?
Eğer yapamazsam
When the hell is he?
Relax, man.
ben kayıt dışında yine uğraşırım.
We ain't there yet.
Siz en azından eve girdiğim kısma kadar görün.
Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mr. Right.
Bir de müzik olduğu için
Shut up.
You can't stop me.
konuşmadım. Bir önceki
Who can't?
Whatever.
videom o sahil kısmındaki videom işte araç çaldığım kısım telif yemiş.
I'll eat my way out of here if I have to.
Artık alıştım. Hani sıkıntı yaşatmıyor da izlenmesini biraz düşürüyor telif olduğu için. Normalde telif sattığım zaman en kötü 100 izlenme falan oluyor. Şu an benim için gerçekten çok güzel izlenmeler. Daha yeni başlamışım. Bir ay olmuş daha başlayalı.
You gonna have to apologize for that shit.
Kanalım güzel güzel gelişiyor. Bakalım gittiği yere kadar. Hani bırakmayı düşünmüyorum kolay kolay. Şu an küçük çocukluktan beri hevesim vardı.
You pissing me the fuck off.
Tabii sadece bir heves olmasını istemiyorum. Hani devam etmek istiyorum. Bakalım.
Hey,
Her yeri yıktım geçtim. Diğer videolarımı oynatmak kısmından bakabilirsiniz arkadaşlar. İlginizi çeken bir videom varsa izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de like atıp abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar.
move, bitch.
Şöyle görevimize geldim.
Let's storm the place.
Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Yeah, I got it ninja style. Right. Come out, you old bastard.
Shut up!
Bağırma.
He can't stop me, you Buster Carl. Okay, fool, in you go. I'll keep watch.
Eve girdi. Girelim bakalım. Hepsi sessiz kalmalısın. Sol alt dedi ama tam anlayamadım, bakalım. Şöyle alalım bakalım. Enter'a bas diyor. Tamam, ufak ufak gidelim bak. Ay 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 ay, çok hızlı yaptık. Kusura bakmayın arkadaşlar, burada bir de zaman sınırı var. Eyvah eyvah eyvah. Basalım şöyle enter.
Keep it coming, CJ.
Eğer yapamazsam dediğim gibi arkadaşlar kaç tane kaldı? Dokundukça hızlanıyor. O yüzden eyvah. Kusura bakmayın, şimdiden tuşu varsa ben bilmiyorum şu an. Yön tuşlarıyla ilerlemeye çalışıyorum. Hop. Yavaş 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 gidelim. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Bak basılı tut. Zorluyor şu an. Herif. Basılı tuttukça hızlanıyor. Tam anlamadım o sol alt dediği. Niye ama bakalım.
What I tell y'all? We making a killing.
Yine de bir şekilde yapıyorum. Eyvah, bir anda yükseldi. Eyvah, hayır hayır hayır. Şöyle biraz yavaşlayayım ben. Tamam, bugünü bulduk. Şöyle gidelim arkadaşlar. Tabi nereden olduğunu bilmiyorum. Buralar açılmıyor. 4 dakikamız kaldı. 4 dakikada bilmiyorum. Bir de eve git. Umarım bu aldıktan sonra kamyonu yükledikten sonra dakika falan şey yapmıyordur. Al şunu. Bir an gürültü şeyine bakıyorum da. Biraz.
Ben çok panik oldum. Kapıya <laughs> çok az kaldı. Adam oluyor, tamam bakalım. Şu mikrofonu bir düzelteyim, kusura bakmayın.
You a natural housebreaker, homie.
Daha var mı? Tamam devam edelim.
Let's get up out of here.
Gidelim tabii hadi. Tamam. Şimdi zaman saniyesi kalktı. Rahat bir şekilde mikrofonu bir daha düzelttim.
All right, now we straight. LB got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
I'm on it.
Bunları ezelim. Gerçi bunlar sarıymış ama yine düşmanımız.
Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
What? Man, I give up the water if you give up being a buster.
Hold it right there, homie.
Buster?
Forget it.
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Bunu öldürürken bir keyifle öldüreceğim.
Did I hear something?
Mikrofonu bir daha düzelteyim.
Sound like the buster complaining again.
Man, this is childish.
And I ain't talking to you no more, fool.
Şöyle soldan gidelim. Kendi şeridimizde devam edelim. Şöyle çarpmayalım polise.
Thank you, girl.
Vallahi güzel çaldık. Bakalım nereye gidiyoruz? Kendi mekanımızı geçtik. Güzel bakalım depo falan. Aynen depoya geldik. Garajmış, depoda değil.
You see, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Say, CJ, you got to get it in your head that this is everyday shit, homie.
Bu göreve hala devam edeceğiz mi? Şu an yazıları okumaya çalışıyorum da arkadaşlar.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
Benim mikrofon o kadar şey ki.
All right, Holmes. Just think about what I said.
Mikrofonu kulaklıklı mikrofon.
I got crabs the size of
Tam burnuma <laughs> yakın olduğu zaman nefes alışım bile şey yapıyor böyle.
I'm not gonna be pushed around.
Hani rüzgarlı dışarıda böyle video çekersiniz, böyle rüzgarlı olduğu zaman böyle ses çıkartınca rüzgarın sesi.
Come on, man, not the car.
Burnuma yakın kalma dedi o. Tanınıyoruz ya artık herkes tarafından. Neyse boş yapıyorum arkadaşlar. Mikrofon çok ağzımın içine çok girdiği zaman nefes alışım da işte yansıyor. O yüzden biraz uzak tutmaya çalışıyorum. Hani normal mikrofon değil, kulaklıklı mikrofon. Şu an hiç yola bakmadım ya. Biraz <laughs> yola bakayım, insanlara çarpmayayım. Ben şuradan bir R'ye bakalım, bir görev alabilecek miyim R'den? Fena yağmur yağıyor. Umarım bu ne etki etmez çünkü yağmur yağdığı zaman biraz oyun kasmaya başlıyor. Hocam kendine gel. Pastan yürüyemiyor ya.
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Nigga, I couldn't find that wet I buried, so I'm making my own.
Ooh, that's strong.
It's easy, fool.
Man, don't do that. You'll saute the both of us.
Morning, boys.
Man, who you calling boy, fool?
Well, what should I call you, midget?
How about prick?
Prick.
Yeah, prick works.
Man, fuck you.
Bitch, get out of here. Mmm, smells good. What's cooking? Where's mine?
Man, just chill out, all right? Move. Yeah, sweat me,
My wife loves this stuff, man. Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way. It's got a, how you say, little something something on board for you boys. Square business, man.
Catch you later, homeboys.
asshole.
Oh, Carl, try not to kill any more respected police officers. Please.
Crime has certainly gone up since you got back, kid.
Just doing my part for the community.
Your train's gonna be there in 5.
You drive, CJ, seeing as you Mr.
Hemen götürelim arkadaşlar. Az önceki kısımda müzik vardı.
Driver and all.
O kesin yine telif yer.
Ah, not your shit again. Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man.
O yüzden şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Yapacak bir şey yok. Alıştım artık, alıştım, yapacak bir şey yok.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
Good. Means you concentrate on the road then.
<laughs> You love to give a homie a hard time.
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
By nagging them to death?
Watch the road, motherfucker. The road.
Tam yola bakmaya çalışıyorum. Tam yazıları okuyamadım ki zaten. Carla kızdı, yola baksana, yola baksana diye. Şu an görevi ne olduğunu bile bilmiyorum.
Here we go. That's our train, all right.
Öldüreceğiz herhalde bunları. Zınk.
Shit, look like some Northside Vagos got it first.
Aa, hiç şeyim yok. Çıksana şuraya. Hayır hayır hayır, öldürme beni. Vallahi yumrukladım, öldürdüm arkadaşlar. Tamam, o da gitti. Treni Ballalardan koru mu?
Oh, what's this? We got Ballas trying to crash the party?
Eyvah eyvah.
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
Hayır, ölüyorum ölüyorum. Şöyle ben kendimi koruyayım. Yapacak bir şey yok. Hile yazdım. Çık şuradan bakayım CJ. Mermi kaldı mı? Yok.
Hey,
İşte geri kaçma, geri kaçma aslanım.
hey, I'm big when I...
Bir de yumrukluyor beni. Al işte, öyle atılmaz, böyle atılır. Kaç silah.
Go check out the train, CJ.
Treni git kontrol et CJ edelim, treni.
Hey, I know you
Kontrol edelim.
Damn, what is that?
Chill out, fool. We gonna be right behind you. Throw me some boxes, CJ.
Şimdi ne yapacağız? Şu an hareket edemiyorum.
I got it. Keep 'em coming.
Kutuları mı sana vereceğim? Al bakalım.
Bullseye.
3 tane mi kaldı? Al bakayım.
You're trying to kill me.
Aynen, seni öldürmeye çalışıyorum.
And another one.
Hadi yavrum bir tane daha hadi. Yakala.
Okay, CJ, that's all I can carry. Hop in the car and stab out, fool. Man, we got one time on our tail.
Abu. Şu an peşimizde polisler var. Onlardan kaçmamız lazım.
Don't drive drunk, CJ.
It's dealing with the Kung Fu Master.
Hemen şuraya girelim.
Put my seatbelt on.
Head back to Grove Street, fool.
Polislerden kurtulduk herhalde. Kutuları ground. Yani kendi yerimize götür diyor. Hemen götürelim. Son falan yazmak zorunda kaldım. Yoksa görev başarısız olacaktı.
Man, it's a family car, Corp.
Benim için önemli olan görev şu an. Hani bir daha uğraşmayayım falan. Ben de arabadan ineceğim sandım. Konuşmaya dalınca bir an unuttum. Yavrum ne yapıyorsun be?
Damn, homie, your stuff was tight.
Yeah, you too, homie.
LB's coming over to stash the shit.
Malları saklayalım bakalım.
Okay, later then.
For life, CJ. For life, you heard?
Görev başarılı. Bakalım bir görev daha alabilecek miyiz? Güzel bir görev daha alabiliyoruz.
Hey, Ryder! This nigga low. Ryder!
Yeah, CJ. Hey, CJ, tell me why I didn't finish high school.
Because you've been dealing drugs, man, since the age of 10.
No, that ain't it.
<laughs> Cause you had put hands on that teacher for wearing baller colors.
<laughs> No, that ain't it either. It's 'cause I'm too intelligent for this shit, man. I am the real deal, fool. Oh, yeah. A genius.
<laughs> Oh, yeah.
Who has more straps than anybody? Who has all the straps, huh?
More guns. A man with a lot of guns. Shit, I give up.
The army, my nigga. The army. Let's go.
Yeah. Yeah. Get that out of my face, man.
Go hit the wet, man. Go hit the wet.
You know I don't fuck with that, man.
Oh, come on, man.
Come on.
Buster.
<coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Hala hastayım. Az önceki kısımda da müzik vardı. Tupac'ın bir müziği olması lazım. Bakalım yine telif üstüne telif. Ara sahnelere geçmek istemiyorum çünkü ara sahnelere geçersem oynamanın
You think you can roll this van without killing us both?
Hey, Ryder, where we going?
bir anlamı kalmaz. Hani hikayesini oynamamın bir anlamı
Porsche dock.
How we get this van?
kalmaz.
It wasn't outside when I came through.
Şehirde boş boş dolanırım.
My homie LB,
I
Birkaç tane adam
he
owe you one
öldürürüm.
like a clockwork ninja.
now, homie.
Real dependable.
Videonu çekmenin de bir anlamı kalmaz.
Unlike some of you motherfuckers.
Give it a rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom.
Don't matter how much shit the city throw at you.
Hani sessiz de olsa paylaşmaya çalışıyorum.
CJ, you gotta stick by your homies.
Hani telif yediği zaman sesi kapatmak zorunda kalıyorum.
Yeah.
Video öyle devam ediyor. Bakalım bu görevi de sağ salim tekrar uğraşmadan bitireyim. Ondan sonra kaydı bitiririm de bizim kuş coştu. Umarım sesi çok gelmiyordur. Cak cak ötüyor. Görev yeri neredeymiş ki? Bakalım ben ufak ufak geleyim görev yerine. Aman kamyonu <laughs> devirmeyelim şimdi. Şu haritadan bir baksam. Bu taraftaymış biz oraya. Aynen şuradan yok yok oradan değil. İşaretlesek gider mi oraya? Ben oraya bir gideyim arkadaşlar. Bir bakayım. Olmadı kaydı bölerim. Şu köprü var herhalde. Bu köprünün üstüne geldiğim zaman yine devam ederim. Bakalım şu yolu bulmaya çalışayım. Şu taraftan beri şuradan beri gideceğiz. Şuradan dolanacağız. Şöyle tekrardan geleceğiz. Ben devam edeyim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Biraz dolandım ara sokaklara falan. Böyle çarpmadan gidelim. Eve kardeşim geldi. Yani tam dayaklık. Islık çalıyor, bağırıyor. Birkaç defa dövdüm zaten benim videoma bölüyor diye. Öküz gibi andırıyor evde. Yapacak bir şey yok. Kardeşim var, derdim var.
This is the spot. National Guard Depot.
Man, this shit look real serious. Are we up for this?
It's National Guard, fool. Weekend soldiers. Ain't no match for Grove Street OGs.
Şimdi biz düğmeyi nasıl yapacağız ki? Buradan geçebiliyoruz mu? Geçebiliyoruz.
Hey, stop where you are!
Keyif dur falan diyor da.
Hey, stop where you are!
Öyle değil miydi hocam?
Nice job, CJ. Thought that was a suicide mission for sure.
Sen devam et bakalım.
Hey, stop where you are!
Now open the warehouse and keep these motherfuckers busy.
We've got an intruder! Sound the alarm!
What was you saying? Yeah, open for business. Back that van up in here.
Bunları vursam. Şöyle ben kaçayım, öldürmesinler beni.
Who is that guy?
Oh, shit, CJ. Shit.
O köpek mi biniyor aynen.
You in it for life, huh?
Okay, homie, let's load this shit up.
Hadi şerit durma, kaybol. Sen neredesin şurada şöyle ya. Tek mermide. Ya nasıl alacağız şimdi biz onu? Bakalım. Hani oğlum mallar yok ki. Nerede kutular hani? Ha, şu kutuları mı alacağız? Hocam hiç göstermiyor ki. Nereden kutu alacağız? Bakalım şu kutuları mı? Tam oynaması zevkli de.
Come on, fool, I'm GSF.
Eyvah.
I'm strapped, motherfucker.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum nasıl yapılacağını. Umarım doğru yapıyorumdur.
Keep him busy!
Tamam, demek ki bunları yerleştiriyoruz.
It's too many damn weekend soldiers.
Allah'tan zaman sınırı yok. Ama askere boş ver sen, askere boş ver. Alamadım, devrildi. Kameraya şey yapamıyorum ki.
Hadi ara sahne tamam geldi. Onlar orada çatışıyorlar.
They crawling out the woodwork.
Ben oyuna odaklandığım için pek konuşamıyorum arkadaşlar. Şimdiden kusura bakmayın. Tamam, bir kutuyu daha koyduk. Tamam, bizim herifin canı bayağı var. Bana kızmayın arkadaşlar. Niye kamerayı, pardon kamerayı demişim. Mouse'u niye çevirmiyorsun falan demeyin.
Punk ass National Guard.
Çünkü bu artık kurduğum oyunla mı alakalı bilmiyorum da. Mouse'u kullanamıyorum araç kullanırken. Tam fazla sıkıntı olmuyor şu an. Bir tane daha yerleştirdik. Diğer ikisi, şunları ben bir ezeyim. Yoksa Ryder ölecek.
Covering fire!
Ölür müsün? Ölsene. Tamam öldü.
I ain't your punk punk.
Hayır hayır.
Shit, CJ. Shit.
Hey, you need to hold.
Ben tabancalar alamıyor mu? Tamam gitti. Hayır. Tamam, birini daha kolay bir şekilde yerleştirdik.
It's too many damn weekend soldiers.
Senin canın var var bayağı. Ölmezsin merak etme. Bir de bana sor nasıl burada işkence çekiyorum. Tamam herhalde.
Come on, CJ. We got enough. CJ, get up front and drive us out of here.
Kamyonete binince hemen kamyonete geçelim.
Garaja gidelim. Arkadaşlar kusura bakmayın şimdiden.
They got a storage garage up in Willowfield.
Belki kimse birkaç kişiyi tilt
Go! Damn, man, these idiots just don't give up.
What's happening back there?
etmişimdir sürüşümden dolayı.
These part-time soldiers got a chip on their shoulder.
Oynayışımdan dolayı.
Nice rhymes, man.
Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar, mouse'u araç içinde
Hey, we real heavy. Toss some crates.
All right, check it out. Sound the horn, I throw a crate at 'em.
yönlendiremiyorum. Bizi takip ediyorlar. Hayır hayır, düşme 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 düşme. Hayır hayır hayır. Bizi tanklarla falan takip ediyorlar da zırhlı araçlarla dönemiyorum ki. Abim dönemiyorum. Hayır, araç patlayacak.
I ain't rolling with you no more, man, till you off that water, homie. It mess with your mind.
Eyvah, lastik patladı.
Whatever you say, fool. You don't know what's going on.
Aslan parçası ne atıyorsun?
And what that mean?
I ain't listening to no more of your bullshit.
Bomba atıyorsun, mayın atıyorsun. At da şunlar bizi bıraksın peşimizi.
We got the guns. You ain't no gangster, homie. You what, smooth? You don't want no trouble.
Hayır, tamam ben yanıyorum sandım.
I keep it real.
You wouldn't know real if it came and hit you in your cheeks, homie. Which it could do if it gave you a hit first.
Nerede?
I ain't listening to you, Carl.
Böyle çarpmayalım da abim. Güzel abim. Nereye gidiyoruz abim?
Don't make me get out my seat.
Ha, şu ara sokağa da. Nereden giriyoruz oraya? Buradan.
That shit was tight.
Tight? Man, that shit was shit.
Man, you say you down for the homies, but all you do is complain.
Tamam, görev tamamlandı arkadaşlar. R görevi bitti şu an gördüğünüz gibi. OG görevi var. Ben şimdi bir kayıt alırım. Ondan sonra bir sonraki gün tekrardan uğraşırım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.